Yani Özgür Özel yaptığı yorumlarla bu meseleyi şuraya getirdi. İlk başta dedi ben size bir kredi verdim. Bu adamın kim olduğunu bir bulun, bir anlayın. Arkasından da dedi ki bakın bu krediyi verdim ama siz bize bir mektup yazmışsınız. Ben böyle okuyorum. Bir açıklama gelmedi. Bu adamın bulunduğu yer, cebindeki para, o saatte orada olması ya da AKM'de yanıma oturtulabilecek seviyede oluyor olması vesaire, bunların tamamı önemli bir şey dedi, durum, tablo vesaire. İş buralara kadar geldi ve mektup yazdınız. Biz de mektubu okuduk, cevabını veriyoruz. Meydanlarda olacağız dedi. Burada aslında meydan meselesi, halkın sokakta olup olmama meselesi, halkı sokaktan çekin mesajının ne anlama gelip gelmeyeceği meselesi ayrı bir tartışma konusu. Bunun da altını çizmekte yarar var. Çünkü aslında Kemal Kılıçdaroğlu döneminde Özgür Özel de oradaydı. Ben gidip kendisinde o yürüyüş sırasında görmüştüm. Ankara'dan İstanbul'a gelirken hakikaten sokaklarda olan bir şeydi, hareketti o. Ardından çeşitli mitingler yapıldı ve Kılıçdaroğlu'nun gezi sürecinde Taksim'e çıkıyor olması, oradaki engelleri aşmış olması aslında halkın bu türden yani işte Gezi'de olduğu gibi veyahut Saraçhane'de olduğu gibi veyahut şimdi olduğu gibi meydanlarda taleplerini dile getirme arzusunun öne çıktığını gösteriyor. Bu önemli. Dolayısıyla Özgür Özel bu hem bunun keyfini aldı, yani halkla birlikte yüz yüze siyaset yapmanın tadını aldı. Hem de öte taraftan bu anahtar dışında başka bir anahtar olmadığını da gördü. Peki insanlar sokaklarda olursa hakikaten çatışma mı olur? İnsanlar sokaklarda olduğu takdirde hakikaten toplumsal bir gerilim mi olur? Hayır, olmaz. İnsanların demokratik haklarını kullanması, insanların tıpkı en son Saraçhane'de olduğu gibi tepkilerini göstermesi olsa olsa toplumsal barışa katkı yapar. Çünkü meşru zeminde eğer olmazsanız bunun arkasındaki mesele gayet açık bir şekilde gayrimeşru zemindir. Gayrimeşru zemin ne demektir? Çatışmalı alana dönmek demektir. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi halkı, o itirazı, o öfkeyi meşru zeminde tutmak suretiyle doğru, sağlıklı ve anlamlı bir tabloda bence bunun da altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla bugün içinde bulunduğumuz koşullarda şunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Sokak siyaseti diye bir siyaset yok. Siyaset zaten meclisiyle, sokağıyla, toplantılarıyla, propagandasıyla, medyasıyla bir bütün. Burada sokak siyaseti ya da meclis siyaseti, meşru siyaset, gayrimeşru siyaset gibi bir değerlendirme yapmak çok yanlış olur. Bakın yine Fırat'ın dikkat çektiği bir şey var. Bence önemli bu süreci okumak açısından. Dün İyi Melih Gökçek bir tweet paylaştı.
Bence bu da aslında tam bir magazinci, tam bir mafya yöntemi ve İbrahim Melih Gökçek'in kendisine de çok yakışan bir tutum. 8 saat önce zaman geldi, skandal patlıyor, hazır mısınız diye sormuş. Önce birisinin İbrahim Melih Gökçek'e mısınızı ayrı yazması lazım geldiğini öğretmesi lazım. Türkiye'de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış, siyasette olmuş, milletvekili yapmış, başımıza öteden beri bela almış olan birisi. Ankara'yı Ankaralılara bir çile haline getiren, Ankara'yı kendi partisi tarafından parsel parsel satmakla suçlanan ya da değerlendirilen bir kimse Melih Gökçek, <clears throat> Mansur Bey öfkesinden, Mansur Bey inadından, Mansur Bey düşmanlığından vazgeçmiyor ve orada herhalde yeni skandallar patlayacak, yeni rezillikler ortaya çıkacak diyerek bir intikam duygusuyla davranıyor. Bu tabii en hafifinden ayıp. Mafya mısın kardeşim sen? Melih Gökçek, mafya mısın? Bir şey biliyorsan eğer, bildiğin şeyi böyle açıklayamazsın. Eğer burası bir devletse, savcılar orada varsa, yok eğer burası bir devlet değilse ve savcılar orada yoksa denklemine geldiğimiz zaman senin bu davranışını Adalet Bakanı, senin bu davranışını İçişleri Bakanı, senin bu davranışlarını ipini tutan saray değerlendirmekle yükümlüdür. Ne demek yani skandal patlıyor? Magazinci misin sen? Başka bir şey daha söyleyeceğim. Mafya mısın sen? Şimdi öyle bir tabloyla karşı karşıyayız ki Mansur Bey'in eğer hukuki bir suçu varsa onu zaten hemen savcıların gündeme getirmesi gerekir. Savcıların elinde olan bir bilgi varsa bunu Melih Gökçek nasıl elde ediyor? Birinci soru bu. İki, eğer ahlaki bir problem varsa, bu ahlaki problem de özel hayata dairse zaten bunu bu şekilde dile getirmek suç. O yüzden ben hep baştan beri söyledim. Bir kere bu işte zaaf gösterirseniz bu sonuna kadar gider. Ben de diyorum ki zaaf nerede gösterildi? Seçimin ertesi günü seçim istememekle gösterildi. Zaaf nerede gösterildi? Ekrem İmamoğlu'nu durup dururken Cumhurbaşkanı olarak, aday olarak ilan etmekle gösterildi. Zaaf nerede gösterildi? Seyahatler, geziler falan yapılarak sanki Türkiye'de her şey normalmiş gibi gösterilerek, davranılarak ortaya çıktı. Şimdi Ekrem Bey gitti, yerine Mansur Bey geliyor. Peki Mansur Bey'e ne gibi bir tezgah kuruluyor? Veya Mansur Bey ile ilgili Melih Gökçek'in diline düşecek, önden böyle davranacak kadar ne düştü? Onun da altını çizmek gerekiyor. Bakın ben açıkçası şunu düşünüyorum. Ha Melih Gökçek, bakın ha Melih Gökçek, ha o gün tokat atan adam. İkisinin de tavrı da bu kadar şeydir, bu kadar nettir. Şimdi bunu da buraya koyduğumuz zaman mafyatik bir tablo olduğunu nereden anlıyoruz? Özgür Özel'in videosunda çok önemli bir detay var.
Bakın bu iş giderek acayip bir yere geliyor ve bence tartışılması gereken yerde bu. O da nedir? Öldürülen Cemil Önal'la ilgili mesele. Cemil Önal kim? Halil Falyalı'nın kapalı kutusu. Çünkü finansmanını yapan kişi Avrupa'nın göbeğinde katledildi. Katleden kim? Katleden kim? Eğer CIA koruması altında idiyse neden şimdi katledildi? A. CIA elindeki malzemeyi, bilgiyi aldı ve adamın infaz edilmesine izin verdi. B. Toplu olarak bir organizasyonla katledildi ve beklenmiyordu. CIA de bu işte ters tarafa, ters köşe oldu. İzleyelim onu, bakın o çok ilginç.
Ama bu işe bir baksın bu devlet dedik. Bunlar bu işe bakacakken Cemil Önal'ı otelinde vurdular. Susturdular. Şimdi Erdoğan, bunları söyleyen kişi öldürüldü. Muhasebecisiydi, ortağıydı Halil Falyalı'nın. Halil Falyalı öldürüldü. Kasetler ondaydı. Adamın ortağını Kıbrıs'a büyükelçi yaptın. Yaptınsa neden yaptın? Aldınsa neden aldın? Bunu bir bize anlatman lazım. Ama ağızlarını bıçak açmıyor. Hepsi birbirini biliyor. Hepsi kimin bu işin en orta noktasında olduğunu ve çok kişiye karıştırırsam Binali Bey de söylesin, Hakan Fidan'ı da söylesin, Erdoğan'ın çocukları var söylesin. Yolla kasetin bir nüshasını, var mı görelim. Madem ki o kadar eminsin, bir de sonra dönüp vay efendim ben Özgür Özel'i aradıysam ispatlasın. Bugün de gitmiş bir yerde kariyer planlama günleri yapıyormuş. Çocuklar da onu dinliyormuş.
Şimdi sonda söz ettiği kişi Süleyman Soylu bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla burada ilginç bir denklem var. Bu işin nasıl karmaşık bir yerde olduğunu sadece adı geçen isimlere baktığımız zaman bile anlıyoruz. Bir kere Özgür Özel burada şunu söylüyor. Bu işe bir bakın dedik ve cinayetler işlendi diyor. Bu işe bir bakın, cinayetler işlendi dediği zaman kimi işaret ediyor? Birinci soru bu. Türkiye'den bir talimat gitti ve cinayetler işlendi mi diyor. Yoksa bu küresel başka bir organizasyondu, öyle bir cinayetler serisiyle mi karşı karşıyayız diyor. Birincisi bu. İkincisi, Türkiye'den cinayet emrini veren kim? Cinayet emrini veren bir mafya süreciyle ortaya çıkan bir tavır mı? Yoksa resmen Türkiye'nin devletinin içinden birilerini mi işaret ediyor Özgür Özel? Eğer böyleyse durum çok vahim.
Yani bunları biz bilmiyoruz yurttaş olarak. Ve ben buna baktığım zaman Türkiye'de gerçekten bir mafyatik devlet varmış gibi bir hava ortaya çıkıyor ve mafyatik devlet varmış gibi hava dediğimizde de bugün dünyada sersefil oluyoruz, rezil oluyoruz anlamına gelir. Bunun da altını çiziyorum. Buradan kariyer planlama ile ilgili söylediği şey de biraz mizahi gibi görünüyor ama gerçekten Türkiye'de namuslu yollarla Türkiye'ye hizmet etmek isteyen bir mülkiyeli gibi falan davranarak kariyer yapmaya kalktığınızda durum ortada. Tam tersi bir tabloda üç kağıt yaparak, partilerin içindeki ayak oyunlarını yaparak Melih Gökçek, Süleyman Soyluvari bir yol izleyerek siyaset yapmak ortada. Ha bunun benzerleri tüm siyasi partiler var ama AKP'de giderek bu iş iyice başka bir hale gelmiş durumda. Bunun da altını çizmekte yarar var. Özgür Özel buralardan iyi yakaladı, buralardan iyi sorular sordu. Bu sorular, bu yakaladığı tablo bana göre ilginç ve üstelik de yanıtları verilmediği takdirde Türkiye'ye bedeli çok ağır olacak meseleler. Bunun da altını çizmek isterim ben.